Hamdolsun ki bu
Adalet ve Kalkınma Partisi İlçe Başkanı Mustafa Toklu, tüm İslam aleminin, Türk milletinin ve Alanyalıların Ramazan Bayramı'nı tebrik etti. Toklu ayrıca işitme engelli vatandaşları da düşünerek bayram mesajını bu kez işaret dili öğretmeni aracılığıyla aktardı.
Hamdolsun ki bugün heyecan ve özlemle beklenen bir bayrama daha kavuştuk. Gönüllerimizin saadetli, hanemizin bereketli, vücutlarımızın ise sıhhatli bir yaşam sürmesini Yüce Allah'tan niyaz ederim. Bayram günleri neşe günleridir. Ama bu bayram buruk, hüzünlü ve hasret dolu. Bu bayram kalbimize teselli, ruhumuza ise ilaç olsun. Rabbimizden asla ümidimizi kesmeyelim. Sevgilerin paylaşılarak ziyadeleştiği gibi üzüntüler de paylaşılarak hafifleyecektir. Vesile olalım. Kardeşliğe, birlik beraberliğe ve barışa. Erişelim nice bayramlara. Bu duygu ve düşüncelerle halkımızın ve Alanya'mızın bir dahaki bayramlara güzel anılarla bir arada olmasını diler, saygı, sevgi ve muhabbetle mübarek Ramazan bayramımızı kutlarım.